İsmim Onur, 38 yaşındayım. 3 çocuğum var. Çocuklarımla vakit geçiriyorum. Voleybol oynamayı çok seviyorum. Köpeklerim var, 2 tane köpeklerim var. Onlarla vakit geçiriyorum, çocuklarımla vakit geçiriyorum.
1979 Antalya doğumluyum. Evliyim, iki kız çocuğum var. Ailemle vakit geçirmeyi severim boş vakitlerimde. Bir yıl önce Kasım ayında katıldım Ford markasına. Katıldım aileye. Elimden geldiği kadar başarılı olmaya çalıştık. Ford markası zaten kaliteli bir marka olduğu için müşterilerle de aramızı hep sıcak tuttuk ve onları memnun etmek için elimizden gelen her şeyi yaptık.
7 yıldır Otokoç ailesindeyim. Otokoç ailesinde olduğum için ayrıyeten çok mutluyum. Yerinde servisi kullanmaya başladım. 4 yıldır bu aracı kullanıyorum.
Ben aldığım randevuları bir gün sonrasını akşamdan tasarlarım. Nasıl gidilecek, önce nereden başlanacak, neye göre hareket etmemiz gerektiğini. Çünkü acil işler de çıkabiliyor bize gelmek isteyen. Ona göre planlamayı yapıyorum. Müşterilerimizden yerlerini istiyorum. Gidip yerlerinde hizmetimizi yapıyoruz. Bir gün seriye bir müşterimize araç bakımına gitmiştik. Ford Courier arabası vardı. Ama çok endişeliydi. O kadar endişesi vardı ki yüzünden anlaşılıyordu yani. Biz işlemi yaptık. İşi bitirdik. 2-3 gün sonra kendisi bize bir şey attı. Yerinde servis anketinde şey yazmış. Beni Türk ustalarına emanet edin. Teşekkür ederim Sedat falan yazmış. Çok mutlu oldum. Çok onore oldum.
Akşamdan yerinde servis aracımızı hazırlıyorum. Sabah müşteri lokasyonlarını tespit ediyorum. Ona göre hizmet veriyorum. Müşterilerimiz araç başında benim aracı tamir ederken beni izliyorlar. Benim de her zaman söylediğim bir söz vardır. Siz keyfinize bakın, biz aracınıza. Müşterilerimizin çok hoşuna gidiyor bu söz. Birkaç müşterimiz de dikkatini çekti, resmini çekmişti bu konuyla ilgili. Müşterilerimizden bazıları işte aracın arıza mı yaptı diye yan komşusu veya arkadaşları gördüğü zaman bir geçmiş olsuna geliyorlar herhalde Ford aracı görünce. Müşterimize diyor ki bana özel geldiler, benim için geldiler falan diyorlar. Biz de tabii ismini hitap ederek işte Ahmet Bey için özel geldik. Onun aracının bakımı vardı, bakımını yapıyoruz.
Araçların periyodik bakımlarını yapıyoruz. Eğer balataları değişmesi gerekiyorsa balatalarını değiştiriyoruz. Başka bir arıza sorun varsa bizi aşan, onun için de buradan randevu alıyoruz ve müşterilerimize bu şekilde yardımcı oluyoruz.
Bir araca hizmet verirken o aracın ekstra işleri çıktığı zaman diğer müşterimize biraz rötar yapabiliyoruz. Ama bunu da telefonla konuştuğumuzda, anlattığımızda anlayışla karşılıyorlar. İşlemler biraz uzun sürüyor serviste ama ben aracın yanına ulaştığım zaman 45 dakika, 1 saat civarında buradaki yapılan işlemlerin aynısını yapıyorum. Bunda müşterimiz birebir aracını izlediği için, ben aracı yaparken izlediği için çok hoşuna gidiyor. Aklına takılan sorular olursa birebir soruyor. Diğer konu servis açısından da servisimiz tabii biraz daha rahatlıyor. Genelde bakımları ben dışarıda çözdüğüm için servisimize de daha büyük arızalarla uğraşıyor arkadaşlarımız. O konuda birbirimizi destekliyoruz.
Böyle gölge bir yer bulmak da çok zor oluyor, hele Antalya gibi bir yerde. Ama biz o sırada işte güneşin altında da olsa çalışıyoruz. Misafirimizi siz müsait bir yerde bekleyin diyoruz ya da yanımızda durmak istiyorsa duruyor. Ama biz bu iklim koşulları bizi birazcık zorluyor. Mesela Burdur Isparta bölgesine gidiyoruz. Mesela yazları gittiğimizde seviniyoruz çünkü orası serin oluyor, <laughs> serinliyoruz. Bu da bizim için avantaj oluyor. Müşterilerde çok olumlu bir hava olduğunu biliyorum. Çünkü Ford markası dediğim gibi zaten kaliteli bir marka olduğu için, bir de servis ağı çok geniş olduğu için biz ayaklarına kadar gidiyoruz. Onların dertlerini dinliyoruz, sıkıntılarını dinliyoruz. Bu konuda yardımcı oluyoruz. En çok zaman. Zaman onlar için çok önemli. Özellikle ticari firmalar için bu zaman çok önemli. Onlarla hep iletişim halindeyim zaten. Arabaları başka bir ilde, ilçede olsa bile Antalya ilçesinde ben onları orada yakalayıp arabalarının bakım, periyodik bakımını geciktirmeden ya da balata sorununu gideriyoruz. Mutlu oluyorlar. Bireysel müşterilerimizle de onların da bazen vakti olmuyor ya da burada çok beklemek istemiyorlar. Zaten işlem bizim yaptığımız periyodik bakım ve balata işlemi olduğu için yerinde olmasından gayet memnun oluyorlar. Biz de elimizden geldiği kadar onlara yetişip yardımcı olmaya çalışıyoruz. Şu an aklıma gelmiyor ama yaptığım işten çok mutluyum. Daha başarılı olmak için elimizden geleni yapacağız. Aklımıza gelen bazı fikir, projeler olduğu zaman yöneticilerimize söylüyoruz. Daha iyi bir geliştirmek için. Böyle devam ediyoruz.
Arkadaşlarımla bu sırrı paylaşmak güzel bir şey. Kendimi müşteri yerine koyuyorum. Yeri geliyor biz de müşteri oluyoruz. O yüzden kendisini müşteri gibi düşünürse arkadaşlarımız ne istediklerini veya müşterinin ne istediklerini çok iyi anlayabilirler ve biraz da güler yüz.